Birlik, barış ve güven. Bir toplum kendindekini değiştirmedikçe Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Rad on bir. Dünyadaki hızlı değişim ve dönüşümün sonucunda teknolojik gelişmeler, sanallaşan sektörler, çevresel sorunlar, küresel salgınlar, biyolojik örgütlenmeler, yeni ekonomik dengeler ve uluslararası ticaret hukuku boyutuyla dünyada birçok yeni süreç yaşanmaktadır. Bu süreçte Türkiye'nin İslam dünyası ve bütün insanlık açısından neye tekabül ettiği doğru değerlendirilmelidir. İmkanların, fırsatların, sorunların ve aynı zamanda karşı karşıya bulunulan tehditlerin birlikte ele alındığı müzakere ortamlarına ihtiyaç bulunmaktadır. Bu süreçlerde ortaya çıkan yeni durumlara karşı inisiyatif almak ve sorunlara yenik düşmemek için her zamankinden daha fazla istişare etmek gerekmektedir. Bu istişarelerin temel amacı herkesin kabullendiği ortak değer ve stratejileri en kapsayıcı yaklaşımlarla ortak söylemlere dönüştürmektir. Herkesin paydaş olduğu ortak değerlerin hayat içerisinde ete kemiğe bürünmesi büyük önem arz etmektedir. Ortak değerler etrafında mütabakatı olmayan oluşumlar varlıklarını sürdüremez ve İslam medeniyetinin yeniden varoluşuna katkı yapamaz. Değerler yerel ve bölgesel gerçeklikleri gözetmeli ancak evrensellikten de uzaklaşmamalıdır. Ülkemizin İslam coğrafyasının ve dünyanın içinden geçtiği mevcut durum ve yaşanan büyük kırılmalar duygusallıktan uzak bir şekilde doğru analiz edilmelidir. Nerede olunduğu bilinmeden nereye gidileceği belirlenemez. Bu açıdan müzakere ve istişarelerle elde edilen veriler ışığında esnek bir stratejik planın oluşturulması gerekir. İnsanlık yeni bir döneme girmektedir. Bu dönemde iletişim hızlanmış, ulaşım imkanları artmış, dijitalleşme hayatın her alanına girmiş durumdadır. Teknolojik yenilikler hayatı doğrudan etkilemekte ve sanal bir dünyanın egemenliği yaygınlaşmaktadır. Hızlı akan bu süreç idrak edilip yeni koşullara uyum sağlanamazsa tarihin dışında kalınacaktır. Bu tarih dışılık ile bırakın başkalarına umut olmak, özgür özneler olarak hayatı sürdürmek bile mümkün olmayacaktır.